Arkadaşlar devam edelim. Bu bölümü isterseniz şöyle ben biraz düzenleyeyim. Bunu sola alalım. Bu nedir yazdığımız? Bu bir alt program örneği. Dolayısıyla buna da şöyle küçük bir alt başlık yazalım. Alt program içeren program parçası. Program örneği yazalım. Evet. Arkadaşlar şimdi alt programa giriş aşamalarını yazabiliriz. Sonrasında çıkış aşamalarını yazacağız. Alt programa giriş aşamaları nelerdir? Mantıken iki farklı seçenekle bu işi yapabiliyoruz. Ve seçtiğimiz komutlara bağlı olarak da alt program çalışacak. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bakın bu noktaya ben geldim. Şu ilk yeşille gösterdiğim noktaya geldiğimde alt programı çağırmam gerekiyor. Yani alt programı çağırma komutuyla karşılaştım ve alt programa gitmem gerekiyor. Ya da alt program çağırma komutuyla ilgili artık süreç başlıyor diyebiliriz. İlk yapacağım işlem program counter'a belli bir değer atamak. Ne diyelim buna 2 ya da 3 olacak ama şöyle sistematik yazalım. K diye bir değer burada atıyorum ben buna. Ekliyorum daha doğrusu. K değeri arkadaşlar 2'ye eşit. Ne zaman? Eğer A call komutu kullanırsanız K değeri 3'e eşit. Ne zaman? L call komutu kullanırsanız. Birkaç komut yazayım sonra bunun mantığını anlatayım. Arkasından yapacağım işlem şu. Stack pointer'ın bir fazlasını veriyorum. Yani stack pointer'ın değerini bir arttırmış oluyorum. Mantığım bu. Bir tane komut daha yazayım. Sonra buraya kadar kısmı anlatayım. Stack pointer'ın işaret ettiği yere program counter'ın low kısmını yazıyorum. Yani ilk 8 bitini yazmış oluyorum. Buraya kadar ne yaptım arkadaşlar? İsterseniz bunu bir anlatayım. Arkasından devam edelim. Ben buraya geldiğimde alt programa gideceğim. Yani şu nasıl ifade edelim bunu? Şuradaki oklara, yönlere isim verelim.
Buraya giriş diyelim. Şuraya da dönüş diyelim. Şu sarı ile yazdığım giriş yolunu benim takip edip buraya gidebilmem için ve daha sonra da döndüğümde dönüş yolunu takip edip şuraya gelebilmem için bazı işlemler yapmam lazım. Çünkü alt programa gittiğimde artık ben yoldan ayrılıyorum arkadaşlar. Başka yerlere gidiyorum. Sonra döneceğim yolu bulmam lazım. Dolayısıyla bana bu noktayı, yani bu nokta neyse, örneğin bu noktanın bir diyelim ki navigasyondan bir noktayı işaret ediyorsunuz. Bir ne vardır bu nokta için? Bir GPS koordinatı vardır değil mi? İşte bu noktanın koordinatını benim kaydetmem lazım. Yani saklamam lazım. Dolayısıyla bu noktayı ne yapıyorum ben? Yani bakın dikkat edin. Şu koyduğum şuradaki nokta değil. Bir altındaki nokta. Döneceğim noktayı kaydetmem lazım. Çıktığım noktayı değil. Bu noktayı kaydetmem lazım ki o noktaya ben dönebileyim. Mantığım bu. Şimdi nasıl o zaman ben döneceğim noktayı buluyorum? Şöyle buluyorum arkadaşlar. Program counter bana neyi veriyordu? Bulunduğum noktayı veriyordu. Yani program counter bana işlediğim komutun adresini verir. Yani A kolun adresini veriyor o anda. Ben bunu özel bir sayıyla toplarsam 2 gibi ya da 3 gibi. Neyi vermiş olur bu bana? Program belleğindeki takip eden komutun adresini verir. Yani arkadaşlar bu 2 ve 3 sayısı şudur. Ne demiştik dersin öncelerinde, ilk kısımlarında? Program belleğinde komutlarımız var değil mi? Ama her komut sadece 1 byte yer kaplıyor gibi bir genellememiz yoktu değil mi? 2 byte, 3 byte yer kaplayabilir komutlar demiştik. İşte A call komutu ve L call komutu sırasıyla 2 ve 3 byte'lık komutlar. İşte mantık şu. A call komutu program belleğinde 2 byte'lık yer tutuyor. Ben program counter'ın o anki değerine 2 eklediğimde bir sonraki komutun adresini görüyorum. Mantık bu. Dolayısıyla bana 2 eklediğimde bu takip eden move adresi verilmiş oluyor. Yani ben bunu saklayacağım. Dolayısıyla birinci adımın esprisi bu. İkinci adım nedir? Tamam, bunu güzel buldum. Yani elimde bu değer var artık benim ama bu değeri bir yere saklamadan o değeri bulmamın hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla o değeri saklayacağım. Nereye saklıyorum? RAM'e. RAM'e bu değeri saklayabilmek için kim bana yardımcı oluyor? Stack pointer. Stack pointer yalnız arkadaşlar benim sakladığım değer 16 bitlik bir değer. Program counter 16 bitlik saklayıcı. Bakın bu noktaları da size hatırlatayım. Şöyle program counter kırmızıyla yazalım. Program counter 16 bitlik saklayıcı. Stack pointer ise 8 bitlik bir saklayıcı. Stack pointer 8 bitlik içerisinde dolayısıyla bir değer tutuyor. Bu değer RAM'de benim yazacağım, veri yazacağım yerin adresi. Ve benim sahip olduğum toplam saklamam gereken verinin de boyutu 16 bit. Yani bana stack pointer'ın bir işaret ettiği yer var. Oraya git bu değeri kaydet diyor. Ama gittiğim yerde ben kaydedeceğim verinin ancak yarısını kaydedebilecek kadar alan bulabiliyorum. Çünkü 16 bite sahibim ama RAM 8 bit. Dolayısıyla Yarısını ancak kaydediyorum. Arkadaşlar işte bu iki satırın yaptığı şey bu. İlk satır yeri gösteriyor. İkinci satırda stack pointer'ın bakın işaret ettiği yere program counter'ın önce low kısmını yazıyorum. Tamam mıdır bu iki satır? Sonraki iki satırda bunun aynısı. Tek fark nedir? Bu kez low değil high kısmı saklıyoruz. Şuradaki tek fark, buraya ne yazacağım? High yazacağım. Yani üst 8 bitini. Mantık bu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani alt programa girişin bir rutini var. Alt programa tamam, ben buraya alt programa girdiğimde sonuçta komutları gerçekleştirdim. İşte döndüm. Ama nasıl bu iş gerçekleşti? Yani arka planda normalde şunu tabii öncelikle ifade edeyim arkadaşlar. Yani bunları biz mi yapacağız? Bu işleri manuel olarak biz mi stack pointer'a bu değeri yazacağız? İşte program counter'ı biz mi 2 ile toplayacağız falan diye tabii aklınıza gelebilir. Hayır, bu yeşil, şu açık yeşille yazdığım işlemlerin hiçbirini siz yapmayacaksınız. Bunları A call ya da L call kullandığınız komuta bağlı olarak çağırdığınızda, yani bu komutu kullandığınızda alt program zaten bu işlemleri yapacak. Ama bunu hep açıklıyoruz. İki tane nedenden dolayı benim bunu bilmem gerekiyor. Bir kere bu bir ders mantıken bu ders içerisinde bunların bilgisinin öğrenildiğini ölçmek açısından bunu anlatıyoruz ve size soruyoruz. İkincisi de zaten bunu assembly dilinde, yani bir ders gibi düşünmeseniz bile bir işi uygulayan mühendis olarak bilmek zorundasınız. Çünkü ne demiştik dersin yine ilk kısımlarında? Assembly bir açıdan aslında avantajlı gibi gözükmeyen noktalarını aslında avantaja çevirme şansına sahipsiniz. Aslında işi uzun yoldan, zor yoldan gibi yapıyorsunuz. Uzun yoldan, zor yoldan yapıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Ama nedir? Bu yaptığınız işlerin hepsini takip etme, tek tek neyin nereye gittiğini kontrol etme şansınız var. İşte alt programda bunlardan birisi. Ama burada size ne yapıyor? Bir yük yüklüyor aslında. Alt programı yanlış çalıştırma ihtimaliniz var. Daha doğrusu alt program içerisinde yanlış noktaları dönüş adresi olarak bir şekilde değerlerini değiştirerek RAM'deki değerlerin dönüş adresini kaybetme ihtimaliniz söz konusu. İşte bu noktalardan dolayı assembly hem avantajlı hem de sizin için dikkat edilmesi gereken bir yön barındırıyor. Mesela sorulara baktığımda C# gibi dillerdeki metotlar, fonksiyonlar gibi düşünebilir miyiz alt programı? Evet, düşünebiliriz. İşte zaten orada da mantıken alt programlar gibi çalışıyor. Yani tabii dersimizin çok konusu değil ama genelde bu tür derslerde veya bu kısımları veren derslerde bunlar zaten mantıken bizim aslında anlattığımız gibi temel olarak anlatılır. Yani program içerisinde birden fazla kere kullanılan, ana programın aslında kendisi olmayan ama bizim gibi burada kullanılan bir parçası niteliğinde. Genelde Nesneye yönelik programlama dillerinde bunun adı metotlar diye geçer. Aslında metotlar fonksiyonlar gibi düşünebiliriz. Evet. Dolayısıyla diğer dillerde de bu var ama buradaki gibi bir ayrıntıyı veya buradaki gibi bir olaya daha makine koduna çok daha yakın bakma şeklindeki bir benzerlik tabii söz konusu değil. Bu assembly'nin doğası gereği olan bir şey. Evet arkadaşlar, zannedersem yani bu hem mantık anlaşılmıştır hem de bu mantığı niye bilmemiz gerekiyor o anlaşılmıştır diye umuyorum. Yoksa bakın tekrar ediyorum, A call işte bir şey yazdığınız zaman bu aslında siz arka planını takip etmek zorunda değilsiniz normal şartlarda, bakın ama normal şartlarda ifadesine de dikkat edin. Değişiklik oluşturacak başka komutlar ortaya çıkabilir. Alt programın dönüş adresini değiştirme ihtimaliniz söz konusu. Dolayısıyla bütün bunlardan da kaçınabilmek için, yani bütün bunları oluşturmamak için bunlara o yüzden bilmek, bunlara dikkat etmek gerekiyor. İkinci kısımda, yani bu bölümle ilgili buna benzeyen ikinci kısımda alt programdan dönüş adresi. Dolayısıyla buna da alt programdan dönüş, alt programdan dönüş biraz Türkçe açısından uygun değil. Ana program ne diyelim, kalınan, şöyle uzun yazalım madem. Alt programdan çıkılarak ana programda kalınan noktaya dönüş aşamaları. Evet. Şimdi burada ne var? Burada da mantıken bu işlemlerin tersi var aslında. Ama tabii tersi derken yani asansöre giriş sırası nasıl son asansöre giren ilk mantıken çıkıyorsa o şekilde düşünün. Dolayısıyla ilk yaptığım işlemden itibaren bir sıra değil, tersten bir sıra söz konusu. O yüzden buradaki mantığı da buna göre düşünmem lazım. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağım şey ne? Bakın burada şu işlemin tersini düşünün. Yani program counter'daki önce ben high değerini, program counter'ın o sakladığım değeri ne yapıyorum? Geri yüklüyorum. Yani stack pointer'ın işaret ettiği yer, çünkü orasını işaret etmişti ya en son bana zaten. Ben program counter'dakini aldım, oraya koydum. Değişmedi bu. Stack pointer hala değerini muhafaza ediyor çünkü. Şimdi de stack pointer'ın işaret ettiği yere gittim. Bakın ters bu kez. Bu kez bu kaynak, hedef bu. Az önce bu kaynaktı. Hedef stack pointer'ın işaret ettiği yerdi. Yani RAM az önce hedefti. RAM şimdi kaynak. Dolayısıyla sırayla bakın işlemler ters olacak. Bu kez ne yapacağım stack pointer'ın değerini? Bir azaltacağım. Az önce arttırmıştım çünkü. Ve bunu da yine kopyala yapıştır yapayım ki tek farkı görün. Bakın bunun yine aynısı. Tek fark nedir bu kez? Bakın şu noktayı da hatırlatayım size arkadaşlar. Özellikle buradaki bu kısma dikkat edin.
Tek fark bu. Yani bu kez low kısmına yazıyorum değeri stack pointer'ın işaret ettiği yerden. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Aslında bakın şu üçüncü adımla birlikte siz size lazım olan değeri elde ettiniz. Yani gittiniz RAM'e high'ını aldınız, yazdınız. Gittiniz RAM'e low'unu aldınız, yazdınız. Aslında işiniz bitti. Ama eğer şu son satırı işlemezseniz, son satır olmazsa stack pointer'ın değeri orijinal haline dönmez. Bu da mantıken ne olur? Bir yeni alt program çağrıldığında, yeni bir alt programa giriş aşaması başladığında her şeyin sistematik bir şekilde aynı olmasının önüne geçer. Stack pointer başka bir değerden başlar. Bu da biraz sonra daha farklı detaylarını söyleyeceğim üzere programın sistematik bir şekilde sürekli sadece 2 byte'la defalarca kere alt programın çağrılması mantığının önüne geçmiş olur. Arkadaşlar bunun için de tabii söylememe gerek yok. Yine bunları da siz yapmıyorsunuz. Yani manuel olarak buradaki işlemleri sizin tek tek yapmanız gerekmiyor. Bunlar yapılan arka planda olan işlemler. Sizin bunları bilmeniz gerekiyor. Bunların bu şekilde çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Şu kısma geçeyim. Birkaç size temel yapı göstereyim. Sonra da bunların Keil'da uygulamasını yapsam daha uygun olur. Çünkü burada biraz daha hem zaman harcıyoruz. Görece dikkat gerektiren bir konu. O yüzden Keil bunu bize iyi gösteriyor. İyi biçimde burada dikkate almamız gereken noktaları Keil'da tespit edebiliyoruz. O yüzden o bölümden ben anlatsam daha uygun olacak diye düşünüyorum. Bakın burada iki tane temel alt programa giriş prosedürü benim az önce yazdığım burada mevcut. Yine dönüş prosedürü burada mevcut. Buradaki notasyon farklılığı var. Yoksa yazdıklarımız aynı. Burada çeşitli örnekler var. Bakın çok basit, çok hızlı göstereyim. Bir alt programa giriş işlemi bakın yapılıyor. Şu bir numaralı okla. Alt programa girilmiş. Kırmızı karakterleri takip edin. Şurada 2 numaralı yolla geri geliniyor. Sonra devam ediyorum. Bakın yeşille gösterilen bir L call komutu var. Bu kez buraya geliyorum. Bu yeşille gösterilen yol boyunca da bir return komutuyla karşılaşıp tekrardan geriye geliyorum. Burada bir iç içe alt programdan söz edebilir miyiz? Hayır. Bunlar birden fazla kere alt programın kullanılmasının örneği. Birden fazla kere aynı alt programda kullanılabilir. Farklı alt programlarda kullanılabilir. Burada farklı alt programları görüyoruz. Yani aynı alt programda çağrılabilirdi. Farklı ile aynı arasında çok bir fark yok arkadaşlar. Sadece iki ayrı alt program yazıyorsunuz. Bakın bu Şunu vurgularsam bu birinci alt program. Bu da ikinci alt program. Zaten yazıyor orada etiketlerde. Dolayısıyla iki farklı alt program var. Aşağıdaki örnekte ise buradaki ayrıntıyı veriyor bu. Tamam. Burada da arkadaşlar bunu isterseniz ben Keil'dan anlatayım size. Bakın bu bölümde az önceki kısmın ayrıntısı verilmiş durumda. Alt 1 ve alt 2 alt programları. Neler yapılıyor return'den sonra ve diğer kısımlardan sonra. Bunların benim önceki kayıtlarımızda belli oranda anlattığım bölümler var. Yine Keil örneklerinde de benzer biçimde belli oranda anlattığım kısımlar var. Birini tercih edeceğiz bu derste. Dolayısıyla siz her ikisini de önceki kısımlardan izleyin. Ama özellikle Keil'daki kısım biraz daha hızlı anlaşılmasına yardımcı olur. Dolayısıyla isterseniz oradan devam ederiz. İç içe alt programda ise mantık şu. Bir alt program çağrıldığında ben onun içine gittiğimde bu kez alt program çağırma komutu o alt programın içinde. Yani ben ana programdan değil, o alt programın içinden çağırıyorum alt program 2'yi. O zaman ne oluyor? Bir alt programın içindeyken bir başka alt programa gidiyorum. Her şeyi arkadaşlar sistematik düşünün. Şimdi bir alt programa gitmem için ne lazımdı benim? Alt programın dönüş adresini kaydetmiş olmam gerekiyordu. Alt programdan dönmeden bir alt programın dönüş adresini silebilir miyim? Hayır. O zaman ben ikinci alt programa gireceksem, içteki bir alt programa, bir, o alt programın dönüş adresini kaydetmem lazım. İki, henüz girmiş ve çıkmış olmadığım alt programın dönüş adresini de silmemem lazım. O zaman ne demek bu? Bana iki yeni byte lazım. Çünkü alt program dönüş adresi 2 byte'a kaydedilir. Demek ki arkadaşlar 2 yeni byte'la, yani toplamda 4 byte'la ben dönüş adresi saklıyorum iç içe alt programlarda. 3 tane iç içe olsaydı, yani bir tanesinin içinde bir tane, sonra yine bir tane daha onun içinde olsaydı bu kez de 6 byte gerekecekti. Yani derste tabi bu şekilde detaylara çok inmiyoruz, yani 3 tanesini, ama iç içe alt programı bilin. İç içe alt programında mantığı bu. Şu soruyu sorabilirsiniz. Tamam, iyi güzel anladık. İç içe alt program yoksa, yani az önceki kısımda biz ne yaptık? Sistematik bir şekilde alt programa girdik, alt programdan çıktık. Peki iç içe alt program olduğunda da aynı mantık geçerli mi? Evet, aynen geçerli. Çünkü siz stack pointer belli bir değere getirdiniz zaten. Size hala RAM'de boş yerler gösteriyor stack pointer. O yerleri kullanacaksınız ve yine stack pointer o formata, algoritmaya uygun şekilde 2 arttırmış olacak değerini ve çıkışta da önce içteki alt programdan çıkacaksınız. Aynen iç içe döngülerde olduğu gibi. Sonra dıştaki alt programdan çıkmış olacaksınız. Bu şekilde her şey yerli yerine oturmuş olacak. Dolayısıyla iç içe alt programda da bir standart alt programın çalışma mantığı açısından, bakın mantığı diyorum, yazılan değer yazılan hücreler demiyorum. Mantığı açısından hiçbir fark aslında yok.
Arkadaşlar, son olarak sırada bu push pop var. Diğer dersi ben Keil'a ayırabilmek için isterseniz bunu da anlatayım. O şekilde bu bölümü tamamlayalım. Push pop komutları da normalde uygulamada aslında yaptığımız daha önceki derslerde rahatlıkla Keil uygulamalarına baktığınızda anlayabileceğiniz komutlar ya da oradan anlamaya çalışırsanız daha rahat anlayabileceğiniz komutlar. Arka planda aslında push pop komutları biraz daha karmaşık gibi gözüken bir işi sistematik hale getiren tek satırlık bir komutla aslında iki komutun yaptığı işi yapan komut gibi düşünebilirim. Push komutunun yaptığı iş şu. Arkadaşlar, normalde biz iki farklı aslında adresle muhatabız. Bir veri transferi işleminde, değil mi? Bunu gördük. Move komutuyla örneğin bir yerden bir yere veriyi aktardık. Yani bu doğrudan da olabilir, dolaylı adreslemeyle de olabilir. Mantık iki tane saklayıcının kullanılmasını gerektiriyor. Fakat burada bakın, push'ta da yine aynı mantık geçerli. Yani bir veriyi bir noktadan aslında bir noktaya aktarıyoruz ama sadece bir noktayı görüyoruz. Sadece kaynağı görüyoruz. Pop'ta da sadece hedefi görüyoruz. Bunun açıklaması nedir? Push'ta gizli, şöyle isterseniz yazayım, gizli hedef. <laughs> Bu da özel bir anlam gibi olmasın. Yani burada yazacağım hedefin gizli, push'un içerisinde gizli. Pop'ta da gizli kaynak söz konusu. Pop'un içerisinde kaynağı ben göstermiyorum. Push'un içerisinde de, push komutunun içerisinde de hedefi, yani yazacağım yeri göstermiyorum. Peki burada hedef ne? Pardon, hedefi göstermiyorum. Burada kaynak ne? Burada kaynak burada açıkça belirtilmiş durumda. Yani siz buraya push kullandığınızda bu kaynağa veriyi yazmış oluyorsunuz. Peki hedef ne? Hedefi işte stack pointer işaret ediyor bana. RAM'deki hücre. Burada da kaynak gizli. Burada da stack pointer kaynağı işaret ediyor. Dolayısıyla siz hedefi burada belirtmiş oluyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar push pop komutlarının da ben bu şekilde açıklamasını yapmış olayım. Bunların da detaylarına program çalışması esnasında, yani Keil'daki program örnekleri esnasında isterseniz bunlara bakalım. Orada rahatlıkla anlaşılabilir diye umuyorum. Arkadaşlar, sorular varsa yazın. Gerek alt programın kendi mantığına yönelik spesifik sorularınız, gerek de bununla bağlantılı belki başka konuların, başka kısımların çalışmasındaki bölümler. Bunlara yönelik sorabilirsiniz. Bu konu bu şekilde Keil uygulamalarıyla birlikte normalde tamamlamayı planlıyorum ve anlaşılacağını da Keil uygulamasıyla umuyorum. Ama siz mutlaka, tekrar hatırlatıyorum, hem Önceki kayıtlara bakın, oradaki anlatımlara bakın. Hem de kendiniz bu işin nasıl olduğunu bir de adım adım kendiniz mutlaka görmeye çalışın. Bir kısa aradan sonra devam edelim.